Kaligrafi More'dan herkese selamlar. Ben Cumhur Çetin. Bugün size yine güzel bir video hazırladım. Hello Sunshine yazacağız. Ve bunu 3 farklı kalemle yazacağız. Bir tükenmez kalem. İkincisi kaligrafiyle hala hazırda uğraşıyorsanız bilirsiniz bir brush pen kullanacağız. Üçüncüsü ise kesik uçlu diye tabir ettiğimiz kalemler. Ben bunu Ikea'dan aldım. Çok hani Crayola stili için kullandığımız kalemlerdir. Ikea'nın mala kalemleri. Ama aslında kullanacağımız kalem herhangi bir kesik uçlu kalem diye de biliniyor. Hani bu marker işaretleme kalemleri diye mutlaka öğrenciliğinizde kullanmışsınızdır. Önemli yerlerin altını çizmek için. İşte o kalem. Birazdan zaten bunu göreceksiniz. Ve bize yardımcı olması için bir kurşun kalem. Bu kadar. Evet, şimdi başlayalım. 3 farklı şekilde bakalım nasıl yazacağız. Renkler olarak tabii ki böyle hani yaz ayını hatırlatması ve güneş ışığını anımsatması açısından turuncu, sarı, kırmızı tonları kullanabilirsiniz. Yardımcı olması açısından da mavi, yeşil, pembe sevdiğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Öncelikle dediğim gibi bir brush penle sunshine yazalım. Nasıl yazalım? Öncelikle büyük bir S harfiyle başlayalım. Hop. İnce ve kalın. İnce, kalın. Ve şuradan yine sunshine. Burada bağlantılara dikkat edebilirsiniz. Evet. Hop. Yaptık. Hop. Şurasını biraz kalınlaştıralım ve E'yi de yaparak bitirelim. İlk harfleri ve bitirirken ilk ve son harfleri biraz daha gösterişli yapıyoruz. Sonrası için yapacağımız şey, burada bir kurşun kalem yardımcı olabilir. Onu kullanabilirsiniz. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Burada güneşi anımsatması açısından bir yarım daire çizeceğim ve tam şöyle bir merkezlediğimizi düşünürseniz buradan 3 tane böyle bir çizgi çıkartacağım. Şimdi buralara hello'yu yerleştirmek istiyorum. Kalemimi alacağım ve aslında tükenmez kalemimi kullanabilirim. Arkasında kullanabilirim veya renkli bir kalem de kullanabilirsiniz. Burada ne yapıyorum? Hello'yu eşit bir şekilde dağıtmaya çalışacağım. O yüzden yaptığım şu. En ortasında bir L olduğu için merkez 5 harfli ve ortasına 3. harfi gelecek şekilde yerleştirdim. Şu gördüğünüz şu nokta ve şu noktaya da diğer iki harfimi yerleştirirsem Evet, şu gördüğünüz yani H'ye buradan başlayacağım. Bu kılavuz çizgilerini yapma sebebim bu. Yani harfleri eşit olarak dağıtmak. Hello'yu yaptık. Eşit bir şekilde yerleştirdik. Buradan sonra da şunu yapabiliriz. Güneş ışınları efekti verebiliriz. 3 tane aralara da 4 tane küçük atarsak sanırım güzel bir Hello Sunshine yazmış oluruz. İlki buydu. Şimdi bir kesik uçlu kalemle devam edelim. Bu sefer hello'yu farklı bir şekilde yazmak istiyorum. Bunun için de şunu yapacağım. Kesik uçlu kaleminizi bu şekilde kullanarak çok basit bir H yapacağım. İşte bir H. Hello ikinci E harfimi biraz satırı sanki aşağıdaymış gibi düşünerek ve yine bu şekilde yaparak devam ediyorum. Şimdi L'yi H ile aynı satırda yine farz ediyorum. Yani şöyle bir satır ve böyle bir satır hayal edeceksiniz gözünüzde. Şimdi ikinciyi de ekledim ve O'da şöyle bir trik var. Kesik uçlu da yaparken şöyle bir şey yaptıktan sonra şöyle bunu da yan alarak şöyle hafifçe hop hop şöyle tamamlayabilirim. Bunu yapmamın sebebi şu: hafif bounce dediğimiz, dalga dediğimiz efekti vermek hello'da. Tamam. Şimdi ise altına tükenmez kalemimizi kullanarak el yazımızda sunshine yazalım. Kendi el yazınızı da kullanabilirsiniz ve buradaki benim yazdığımı da taklit edebilirsiniz. Biraz bağlantıların arasını açıyorum ve böylece, evet, şurada hafif kaydı ama sorun değil. Şuradan S'yi ekledim ve buradan H'ye gittim. Evet. Bu aralarındaki bağlantı çizgilerini uzun tutarak yine tasarıma bir estetik katabiliyorum. Ve burada bir şey daha yapabiliriz. Örneğin yine biraz önceki kullandığımız efekti burada yine hello için kullanabiliriz. Örneğin böyle bir merkezleri gözünüzle 3 eşit parça, ondan sonra da aralara ufaklar atarak sanki bir güneş efekti gibi. İsterseniz şöyle bir sunshine'a da Bunu verebiliriz. İşte kesik uçlu kalemimizi, yani markerınızı, evdeki işaretleme markerınızı, işaretleme kalemini böyle kullanabilirsiniz. Çok basit. İstediğiniz harfi böyle oluşturabilirsiniz. Üçüncüsü ise bu iki kalem bende de yok. Ben sadece tükenmez kalem kullanmak istiyorum. Yani şunlar da şöyle dursun. Neyse bu burada şöyle yapalım. Gözüksün. Evet. Üçüncüsü de yine bakalım tükenmez kalemimizi nasıl yapacağız. Burada varsa mesela iki renk gibi kullanabiliriz. Ama önce ben mesela şöyle bir şey yapalım. Sunshine yazalım. Biraz önceki yazdığımız el yazısı stilini bu sefer daha önceki videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Fake kaligrafi dediğimiz kaligrafi stilinde yazacağım. Şöyle yapıyorum. S'mi yine büyük yaptım. U'ya gönderdim. Bu harfleri mümkün olduğunca büyük yapmaya çalışın ve dediğim gibi şurada N'de bir trik var. Birazdan anlayacaksınız. Hafif onun arasını boş bırakın. Sun. Yine S'ye gittim. Şöyle yine bir hafif boşluk bıraktım. Bağlantı elemanı bağlamadım. Hop gitti. Şuradan H'ye indim. Şuradan H'ye götürdüm. I. N'de yine şöyle bir trik yapıyorum. E'ye götürdüm. Yazarken gerçekten muntazam bir şekilde yazmaya çalışın. Hiç acele etmeyin. Tamam mı? Şimdi buradan sonra ne yapacağım? Bunların ikinci bir çizgi atarak kalın çizgilerini oluşturacağım ve böylece ne olacak? Bunlar normal bir kalemle kaligrafi yapıyormuşçasına görünecek. Tamam mı? Tabi bu teknik biraz detaylıdır ama burada en güzel şey taklit ederek öğrenmektir. O yüzden burada benim yazdığım şekilde hata yapmaktan da asla çekinmeyin. Çünkü bu işler böyle öğreniliyor. Ben böyle tabii ki yazıyorum güzel güzel, insanlar bana diyor hocam ne güzel yazıyorsunuz, ama bu yetenekle çok da alakalı bir şey değil, pratikle alakalı. Gördüğünüz gibi Sunshine'ı yazdık. Dilerseniz mesela turuncu rengimizi ya da sarı rengimizi kullanarak, yani içini tabii ki siyahla ya da yazdığınız hangi kalemse o renkte yapabilirsiniz ama böyle olursa amacımız ne? Ufak ufak bu tasarımlara dokunuşlar yapmak. Sarı olabilir, kırmızı olabilir, pembe olabilir, yeşil olabilir. Kendiniz bir sevdiğiniz bir şey ama hani biraz güneşi anımsatması açısından böyle turuncu kırmızı tonlar. Buradan sonra ne yapacağız? Bir hello yapacağız. Hello'yu çok basit kurşun kalemimle gözümle şöyle Bunları kompozisyonu nasıl dengeleyebilirsiniz? Çok basit. 5 harften oluşuyorsa en ortası yani 3. harfine bakarsınız. Sağına ve soluna 2 2 harfleri yerleştirerek bunları yapabilirsiniz. 6 harfli ise 3 3 bölebilirsiniz. Burada hello'yu da yaptıktan sonra güzel bir kompozisyon oldu. Buna şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir güneş yapalım yine. Şöyle bir yarım daire gibi. Tamam mı? Bunu yaptıktan sonra yine 1, 2, 3 eşit bir şekilde böldüm. Aralara ufak böyle atabilirim. Dilerseniz sarı şeyimizle, sarı markerınız varsa işaretleme kaleminizle böyle bir güneş efekti. Hatta isterseniz şöyle şu şekilde de yapabilirsiniz. Tamam mı? Evet. Kaligrafi gerçekten çok güzel. Hani yazmayı öğrendikten sonra en güzel şey bunlarla böyle kelimeleri seçerek, güzel kelimeleri seçerek kompozisyonlar oluşturmaktır. Ben bunları çok severim. Ufak ufak illüstrasyonlar, kompozisyonlar güzel olacaktır. İlki brush pen. Halihazırda kaligrafiyle çalışıyorsanız bunu yapabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Sunshine. İnce ve kalınlara dikkat edin. Oradan sonra da yani burada ne yaptık? Şu bunları güzel bir tükenmez kalem kullanırsanız silinmeyecek. Böyle dağılmadan da. Yani kurşun kalemi niye kullanıyoruz? Hatlarımızı oluşturmak için. Oradan sonra da kılavuz çizgilerini işiniz bittikten sonra silebilirsiniz. İkincisi ne yaptık? Kesik uçlu yani marker kalemlerinizle gördüğünüz gibi bu şekilde tamamen yani nasıl kalın bu çizgileri kullanarak istediğiniz gibi örneğin bir A yapmak istediniz. İşte bu kadar basit. Tamam mı? Bunun gibi yapabilirsiniz. Burada ne yaptık? Basit bir el yazısı kullandık. Altlarını atabiliriz. Ben mesela gülen surat yapmayı seviyorum. Onları yapabilirsiniz. Gülebilir. Ve üçüncüsü, bunların ikisi de bende yok dediğiniz zaman ne yapabilirsiniz? Bir tükenmez kalemle fake kaligrafi dediğimiz tekniği uygulayabilirsiniz. Ve dediğim gibi aslında çok basit. Yani gerçekten eğlencelidir. Herkes yapabilir. Lütfen hiç çekinmeyin. Yaratıcılığınızı harekete geçirin. Herkese teşekkür ettim. Yazın ve sonuçları benimle paylaşın. Herkese iyi pazarlar diliyorum.